İki arkadaş tesadüfen karşılaşır. İlk arkadaş der ki, dikkat et, hamileyim. İkinci arkadaş cevaplar, ben de hamileyim. İlk arkadaş der, aynı kıyafeti giymemiz ne tesadüf, değil mi? İkinci arkadaş cevaplar, bu elbiseyi bana erkek arkadaşım aldı. Sanırım bebeğin için alışveriş yapıyorsun. İlk arkadaş der, aynen öyle. İkinci arkadaş der, ben de yakında doğacak bebeğim için alışveriş yapıyorum. Okuldan eski erkek arkadaşımı hatırlıyor musun? İlk kadın der, benim çocuğumun babası da o adam. Sonra erkek arkadaşları gelir. Erkek arkadaş der ki, sakin olun ve ilk kadına döner. Seni gerçekten seviyorum ama arkadaşınla tanıştığımda onun da beni sevdiğini fark ettim. Üzgünüm, artık ikinizi de rahatsız etmeyeceğim. Hayatınızdan çıkıyorum. İkinci kadın sorar, önce hangimizle beraberdin, söyleyebilir misin? Erkek arkadaş der ki, bu önemli değil. İki çocuğun da sorumluluğunu alacağım. Tam uzaklaşmak üzereyken ilk kadın der ki, seni affediyorum. İkinci kadın da der, ben de seni affediyorum. İki kadın da adamı kendilerine doğru çekmeye başlar. Erkek arkadaş der ki, sakin olun, neden bebekleriniz için kıyafet seçmiyorsunuz? İlk kadın bebeği için bir hediye alır ve onu erkek arkadaşına gösterir. İkinci kadın bunu görür ve daha büyük bir hediye alır. İki kadın birlikte adamı kasaya sürükler. Erkek arkadaş kartını uzatır ve ödemeyi yapar. Kasiyer der ki, toplam alışverişiniz 500 doların üzerinde. Bu yüzden bir ücretsiz elbise seçme hakkınız var. İki kadın da sevinerek ücretsiz elbise seçmeye koşar. Erkek arkadaş der ki, okuldan beri hep böylelerdi. Sürekli rekabet halindeler. Kasiyer sorar, ikisiyle de birlikte kalmayı mı düşünüyorsun? Erkek arkadaş der ki, sana bir sır vereyim. Sadece bana erkek çocuk verenle kalacağım. Gerçekten bir oğlum olsun istiyorum. Diğerine ne olursa olsun beni ilgilendirmiyor. Lütfen ürünleri paketleyin. Ben başka bir şeye bakacağım. Kasiyer paketlemeye başlar. İki kadın geri döner ve seçtikleri ücretsiz elbiseleri kasiyere verir. Kasiyer der ki, bir kadın olarak size bir şey söylemek istiyorum. O adam sadece ona erkek çocuk verenle kalacak. İyi düşünün. Daha sonra erkek arkadaş ve ikinci kadın doktora gider. Ultrason sırasında doktor der ki, harika bir kız bebek bu. Erkek arkadaş üzülür. İkinci kadın dışarı çıkar ve der ki, içeri girebilirsin, seni bekliyor. İlk kadın içeri girmek üzereyken ikinci kadın onu durdurur ve der ki, hatalarım için özür dilemek istiyorum. Kalbimizde kin tutmak bebeklerimize zarar verebilir. İlk kadın içeri girer. Kadın ve erkek arkadaş dışarı çıktığında erkek der ki, bu çocuğa iyi bakmalısın. Ona bir şey olursa iyi olmaz ve uzaklaşır. İkinci kadın sorar, o da kız mı? İlk kadın cevaplar, hayır erkek ama onun bize böyle davranmasına katlanamam. O kötü bir adam. İkimiz için de mutlu olmak daha iyi olur. Bu yüzden senden beni affetmeni istiyorum. Tüm hatalarım için özür diliyorum. İkinci kadın der ki, seni affediyorum. Neden çocuklarımızı birlikte büyütmüyoruz ve o kötü adamdan kurtulmuyoruz? Allah'ın yardımıyla yolumuza devam edelim.